Yapacaktım da.
Vallahi da değil.
Dedim biraz senin başını yakayım ya.
Mahalle stadyum mu yapıyor? O ne lan, uçak bizde.
He lan. Oğlum vurulursak var ya, <laughs> bitersek çok yazık olacak.
Herifler ne güler lan bize. 57 biri one man squad girmiş.
Oo.
Kaan benim. Bu da şimdi stadyuma geliyormuş. Şefim
Bize 1v4 atar mı diyorsun?
atar matar abi, adam tek girdiyse güveniyor demek kendine.
Bir ekip geldi.
Evet abi, gelenler var.
Geldi bir ekip. Silah yok.
Atlayın abi aşağı atla.
Onlar aşağıda. Biz çatıda kalalım. Aşağı indi onlar.
Atladım ben ha.
Ben çatıdayım da onlar aşağıda, benim altımda şu anda. İkinci kattalar.
Çok pis ayak sesleri geliyor.
Oğlum silah yok ya. Aha son 2.
Enemy! Enemy!
Kim o? Vurma vurma.
Allah ne verdiyse kaçıyor.
Enemy! Enemy down!
Arkanda. Ne oldu lan?
Enemy! Enemy down! Down!
Kanka beni bir alabilir mi?
Tabii ki önce loot.
Nerede?
Ayıp ediyorsun ha.
<laughs>
Oğlum adama vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. He.
Vallahi benim.
Yemin ediyorum 3 mermi 27 isabet ediyor.
Cana bak cana, adam arkamdaymış.
Oğlum elime son 2 gelmesi de yani Tanrı'nın bir lütfu gibi oldu lan bana.
556 solu da vermeyenin.
Lütfen kelimelerimi hırsızlamayın. Hızlamayın hemen. 7.62 veriyorum.
Tamam.
Scar bıraktım buraya gençler. Silah
I got supplies.
Oğlum telefon kutusunda bir şey var.
Yok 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 abi.
Ya bu S12'yi birine satabilirim ha bu arada.
Alabilirim.
Enemy! Enemy down!
Ne vereceğim bana Rasim? Bir UMP Thompson bir şey ver.
Bizon.
Olur, o da olur. Bak mermilerim var.
Ya gel programlar oynasın. Boş ver. Burada takılalım.
Neredesin lan sen?
Araç geldi. Araç geldi.
Araç gelmiş.
Bendeler.
Nerede araç Ahmet?
Diğer tarafında.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Bas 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 bas.
Oğlum canım yok.
Yatıyor tam köşede.
Enemy down.
Son bir kaldı bunlardan.
Ya gel de ben bitireyim şimdi.
Enemy.
Son adamlar yok bunlar ya.
Enemy down.
Oğlum ben bu telefon olmuyor. Bu grafiklerle de olmuyor arkadaş ya, anlamadım. Thompson mermisi lazım bana ya.
Dur şöyle yapayım o zaman. Ben biraz var, ben de bırakayım.
Dur şey Ahmet şu an için var aslında. Ha buldum buldum. Tamam.
Öldürdüğüm adam yeni düştü.
7.62 verebilirim bu arada. Gençler bulamıyorum.
Marked an enemy's death crate.
Bildiğin adam yeni öldü.
Enemies ahead.
Uzatmalı bıraktım.
Yok ben okeyim ya.
Burada
Tamam.
Ben alabilirim.
Drop'a doğru gidelim. Aa fişek atıyor.
Marked a location.
Fişeğe doğru gidelim.
Şurada birini düşürdüm ben.
Aa fişek atıyor. Atla bak. Fişeğe gidelim önce.
Watch out! Watch out! Watch out!
Neresi var çaptan? Ha.
Enemies ahead!
Aa, oraya gidene kadar var ya bize tecavüz ederler ha.
Hiçbir şey yapamazsın.
Benim canım yarım zaten.
Bas bas sen bas.
O yokuşu biraz zor çıkarız biz de.
Aa burada 1-4 attığım aklıma geldi lan.
Aynen lan Rasim, burada neler yapmıştın sen öyle ya. Nerede lan? Aa tepe tepe.
Peki burayı alıp gitmeleri?
Enemy! Enemy down!
Devamı var onun. Bomba. Lan kim attı onu?
Rasim.
Ahmet attı kanka.
Hiç bir de benim üstüme atıyor.
İkinci fişeğe gidiyoruz abi. Gel gel araca. Bir de fişeğe attılar.
Rasim uzatmalı istiyor musun?
İstiyorum kanka lan.
Bul o zaman.
Yeter lan.
Attım.
Rakı nerede? Tepeye çıktı mı Rakı? Biz de alttan ilerliyoruz. Sen tepeden.
Dur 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 dur.
Ne oldu lan?
Hadi ama iki olsun bırakın.
Enemy down!
Abi fişek fişek. Abi, oyalamayın hadi. Ahmet. Fişeğe gidiyor. Rakı.
Tamam.
Gidelim abi gidelim. Aa Rafet. Rafet kanka.
Çabuk çabuk.
Bas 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 bas.
Atla atla atla.
Tam sol evlerde olması lazım fişeğin. Rakı bir işaret atsana.
Kanka Rafet'e tecavüz ediyorlar.
Marked a location.
Aa uzakmış.
İleride ileride.
Şöyle biraz cover'lı gideyim. Buradan oynayak biraz. Bundan iyidir.
Olur.
Oynayalım.
Burada.
Enemy! Enemy down! Enemy!
Yattı yere.
Enemy down!
Nerede sonuncu?
Enemy.
Olmadı.
Enemy down.
Helal. Bitti. Oy oy oy.
Ben S12'ye mi geçsem?
AVM falan çıkmadı mı orada ya?
MK14 var drop. Aa, yukarıda biri.
Enemy. Enemy down.
Ayıp ya. Ulan bırakın da bir tane kill alın lan.
Adamı görmemden düşmesi bir oldu adamın.
<laughs> Vallahi ben attım headshot gitti lan Thompson'dan, ne yapayım?
Dürbünü açarken adam düştü.
Rasim arabayı alsana arkadan. Gidelim artık.
Can artık Allah rızası için fulli. Alma lan.
Rakı neyse sen bak lan. Sen hiç lootlamadın. Sen bak ne al. Niye lootlamadın şunu? Gel şunu lootla. Hiç bakmıyorum bak, seni bekliyorum. Bak bunu kimse kimse yapmaz ha.
Kaykaydan çıkmadım ya. Bakabilirsin.
Al ben aldım mı?
Ahmet ne geziyorsun burada Ahmet?
Artıklarından da ben faydalanayım abi. Hadi gidelim.
<laughs> Ya elin ayağını.
Lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Lan boost'u bile fullledim şerefsiz. Boost'u bile fullledim.
Az önce bana yapmaya çalışıyordu.
Hiç. Sema yapmaya çalıştım onda. Kaldır lan.
Hadi Rasim hadi gidelim. Drop'a basmamız lazım.
Kanka şu bizim çocuğu kaldırıyorum. Dur. Ezik düştü gene arabaya düştü.
<laughs>
Lan boost'u bile fulllediydim lan. Dur bana ne? Ha. Tolga'yı mı bekliyordun?
Şoförümüz var lan bizim özel.
Gel Rakı atla.
Ahmet ne güzel düştün lan öyle.
Durmadı lan.
Boost'u bile fulllediydim. Sonra ağrı kesiciyi orada bastıydım.
Oh.
Rasim bütün ağrı kesicileri Ahmet'e bırakıyoruz.
Şey, enerji içeceğini. Şimdi ağrı kesiciyi bastım.
Arkadaş arkadaşa bunu yapar mı?
Ben boş gezmem ortak.
Ha şurada bir tecavüz etmek misin?
Daha yarın liste kitlemediyse bana.
Lise geldi lan.
Almamışsın.
Bir gezeceğim abi ondan sonra bakarız.
Drop almamışsa bakma.
Dur dur bir dolanalım. Sol.
Dur Ahmet acele etme dur.
Oo, birinde AVM var.
Gördün mü bak? Drop'u.
Kırmızıda değil mi onlar?
Evet.
Büyük ihtimalle bak.
Bombalayın abi önce. Hiç içeriye basmaya gerek yok. Sonrakileri RPG falan vardır.
Marked a location.
Bomba yok.
Tepede lan tepede.
Burada değil ya.
Tepe? Hangi tepe?
Burada değil, burada değil.
Arka tepe mi?
Marked a location.
Adamlar şurada.
Atla abi. Atla araca.
O tepedeler.
Atla abi. Çok çok.
Arkaya da.
O tepedeler tam. Önümüzdeki ağaç var ya bak.
Şu işte karşıda.
Enemies ahead. Enemy.
Orada.
Biri de burada. Çatıda.
İkinci katta kimse var mı?
Çık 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 çık.
Aa burada.
Burada.
Enemy. Enemy down.
Nereye bakıyor?
Enemy down.
Çatı mı?
Biri üstümüzde. Evet.
Çatı sıkıyor.
Lan.
Enemy. Enemy down.
Helal.
Çatı tamam.
Çatı bitti mi?
Kar 98 var, isteyen var mı? Bitti bitti.
Boş ver ya, zaten 3 kişi kaldı, hadi gidelim. Çok loot'a gerek yok abi, gidiyoruz. Bunlar ne oldu?
Aha.
RPG.
Rasim bitirmesin.
RPG, RPG, RPG.
Ayrıldı. O tepede ha. Göstermez tepede.
Cover'dayım. Tamam. O drop aldı ya.
Rakı kalk lan. Kalk.
Bizim bıraktığımız.
Aynen. Canını bas Rakı.
Lan medkit basmıştım, ne güzel.
Gördüm adamı da.
Nerede adam? İşaret atsana bir tane.
Ben kapıyı niye kapatıyorsun ya?
Marked a location.
Tam şurada.
<laughs> Yırtmaması baca beni arada ne yapıyor?
Ananın.
<laughs> 3 defa atmışım oraya.
Tamam
Bir mermisi kaldı.
Enemy down.
Füzeyi ağzımın içine soktu lan.
Nerede Ahmet?
Dur geliyor beraber.
Füzeyi ağzımın içine soktu lan.
MK var.
Arkamızda bir drop daha var.
Adamı gördüm. Şu anda karşımda. Tam burada.
Bir işaret.
Benim orada.
Burada ya.
Bir iki kalmış o.
Burada bir bak.
Enemies ahead.
Arkandayım abi, ölürsen. Tamam.
Enemy.
Lan hiç adama var ya hiçbir tane vuramadım.
Enemy down.
Hiçbir tane mermi değmedi adama. Çeviremedim bir türlü. İnanılmaz kötü oynadım.
Alan iyi vuruyor.
Aynen.
Sat, sat
Bandaj bas direkt.
Ben düştüğüm için mi bana iyi vuruyor?
direkt alana abi lan.
Ne anlamadım ki.
Sat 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 sat. Boşu boşuna orada kendimizi harcadık ya. Lanet olsun.
Tepede bagi var ha.
Oğlum bir ihtimal yetişirsem Rakı.
Ben tutayım de.
Bunlar kapalı.
Git git git. Alan kapandı.
Ne geldi ya.
Git git git. Alan kapandı artık. Sat, yapacak bir şey yok. Sat.
Tamam.
Ulan lanet olsun ya. Bir adam. Alamadım da adamı 2 saat.
Adam görünmez mi?
Ananın.
Abi in araçtan araçtan in araçtan in.
Lan dur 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 dur.
Ya.
Lan oğlum.
Enemy. Enemy down.
Ulan arkadaş az kalsın vuruyordum ha.
RPG'den çektiğimiz var ya. <laughs> Çektim.
Lan gel gel finalde öyle bir.
Rakı niye yaptın Rakı? Haritada adam koymamışsın.
Ulan Rasim. Senden oynayan adam nasıl yapıyor lan böyle? O gün şeyle oynuyoruz. Dur.